İnne Burada mesele nereden geldim? Mesele şuradan geldi. 40 kişi eşcinsellik yapıyor. 100 bin kişi de eşcinsellik yapmıyor. Yapmıyor. Ama Allah kaç kişiyi kurtarıyor? Artık onu sayısı bir bu da gelecek mi bilmiyorum. Lut Aleyhisselam'ın e, kendisi hanımı da kaldı. Helak olanlarda hanımı da kaldı. Kızları var. Herhalde iki üç tane de kızı var. Ve böylece Efendim, bu sayfaların devamı nerede? Burada yok. FNC'ye alınmamış mı burada? Ha yok, tamam var. Ee, beni İbn-i diyor, iki kızı, iki kızı diyor, kendisini kurtardık diyor, iki kızını e, kurtardık diyor, hanımı da azapta kaldı diyor. Efendim, bazı ümmetlerini de ben görmüştüm başka tefsirlerde. Müslüman olan ümmetlerinden de birkaç tane yani çok değil birkaç tane onlardan da yanına aldı. Geceliğin çık dedi Mevla. Ondan sonra sabaha bunlar helak olacak. Bunları batıracağım buyurdu. Ve e, şimdi o işi yapmadığı halde niye yüz binlerce insan altın üstüne getirdi Mevla? Çünkü neden? Neme lazım deyip etliye sütliye karışmayanlar doğruyu anlatmayanlar beni ilgilendirmez diyenler kurtulamıyor. Cumartesi balık avlama meselesinde de Kur'an-ı Kerim açıkça e, netceyn ellezine hani su biz kötülükten nehyedenleri kurtardık. O balık avlama işinde de cumartesi haramını delenlerde hepsi delmedi. Hatta bir kısmı yapmadığı halde ikiye bölündüler yapmayanlar. Bir kısmı dedi ki biz vaz edeceğiz. Öbürü de dedi ki bunlar zaten laftan anlamaz Allah belalarını verecek dedi. Vaaz etmeniz boşuna gider. Mesai harcamayın dedi. Kur'an-ı Kerim bunların hepsinin sözünü ayetler beyan ediyor. Peki kurtulmaya geldiği zaman maymuna domuza döndürüldüler. Kurtulan kim oldu deyince Kur'an-ı Kerim kötülükten nehyedenleri kurtardık diyor. Bak yapmadığı halde beğenmediği de halde gidip demediği için doğruyu demediği için gittiler. Kur'an bunun örnekleriyle dolu. Hadis-i şerifler bunun örnekleriyle dolu. Bak şimdi e, hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ebu Sa'id radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor hadis-i şerif. İbn-i Asakir, Suyuti, Ali kaynakları çok. Men amile zelge min kavmi lut innema kânû selâsine ve neyifen. Lut kavminde eşcinsellik yapanlar otuz küsur kişiydi. La yebluğun erbain. Kırka ulaşmıyordu sayı. 40 Kırk yokmuş. 40'a ulaşmıyor diyor hadis-i şerif. Küsurat koymuş, 40'a ulaşmıyor diyor. Fe ehlekumullah cemia. Allah toptanını helak eder. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem le temurun ne bil ve al münker. İyiliği emredeceksiniz. Mutlaka kötülükten ne edeceksiniz? Bu rey işinde de ben doğruyu iyiliği emredip kötülükten ne yetmek durumunda kaldığım için bunu konuşuyorum. Yoksa ben deminden beri boşuna niye konuşayım? İyiliği emredeceksiniz. Kötü işten, yanlış işten ne edeceksiniz? Fetva var burada Ali Adem Efendi Hazretlerinden. Bunu anlatmak zorundayız ümmete biz. Niye verdi o fetvayı mübarek? Ha, onu yapmadın, bunu yapmadın. Efendinin sözü bozuldu, bir şey demedin. Rabıtayı bozdular, bir şey demedin. Ne olacak? Herkes beni sevsin, herkes beni dinlesin. Olur mu öyle şey ya? Hani Efendi Hazretleri'ne vefamız? Yolu bozdurmayacağız. Söz verdik ona. Ev, Lete ummenekumlukubetu cemiyaa ya da azap gelecek başınıza patlayacak ama yapan yapmayan ayırmayacak diyorum sana vilayetlerin nüfusu yüz binleri geçen hepsi battılar kurtulan Lut aleyhisselam iki kızı birkaç tane Müslüman o zaman bela hepinizi kaplayacaktır buyurdu sallallahu aleyhi ve ebu Sa'id aday bu hadisi de delil getiriyor Onun için, Yine ne buyurur? İbn Abbas radıyallahu anhu madan rivayetle. Ya Resulullah tehlikül kariyetu kar fi musalihun. İçinde salihlerin, velilerin, kırklar, yedilerden velilerin bulunduğu bir memleket batırılır mı? Batırılır mı? İstanbul'da bu kadar ulema evliya, on binlerce belki hafız, medreselerde teheccüde kalkan talebe sibyan var. Batırılır mı? Bu kadar her dakika batırılıyor işte şehirler köyler. Batırılır mı ya Resulallah? Buyurdu ki: Ne'em, Evet batırılır." Dediler: Ya Resulallah niçin Bitehavunim ve sukutim amma sillahü teala. Kevşek davrananlar, onlar salihse olsalar kevşek olurlarsa ve Allah'a isyan edilen noktalara sessiz kalırlarsa Kendileri hiç günah işlemiyor, isyan etmiyor. Sabah kadar teheccüd kılıyor, akşama kadar Sami davut, oruç tutuyor. Günah sıfır. Ama günahkarlara yapmayın etmeyin haramdır demiyorsa en büyük evliyada olsa batırılır diyor. Batırılır diyor hadis-i şerif. Ondan sonra efendim Taberani kaynağındaki diyor Bezzar en sahih kaynak İmam Gazali bu hadis-i şerifi zikrediyor. Bunları çok anlattık ise Ayşe radıyallahu anh'a validemiz den rivat ediyor Resulullah buyur sallallahu aleyhi ve sellem. O Uzi be semanet Efendi Hazretlerimiz çok anlatırdı bunu. Bir kariyeye azap gönderildi. İçinde ne vardı? 18 bin bir rivat 12 bin bu rivatte 18 bin zat var mübarek. Şu anda öyle zatlar yok dünyada yani. Amel bakımında. Amelum amelül enbiya. Onların ameli neydi biliyor musun? Bir peygamber sabah teheccüde kalktığından sonra bir daha yatana kadar bir peygamber ne amel ediyorsa o veli de öyle amel ediyordu. Peygamber ameli nerede var öyle? Efendi Hazreti vardı tamam da. E yine de vardır ben bir şey demiyorum. 18 bin tane bir yerde nerede var öyle bir yerde? İstanbul'da 20 milyon olmuş 18 bin tane peygamber gibi amel eden var diyebilir miyiz şimdi? Ki Müslüman ülke ya. Peki ne olacak? Dediler ya Resulallah, keyfe bu nasıl oldu ya? Kale bunu lem yekunu Allah'ın emirleri çiğneniyor, yasaklar işleniyor. Allah için birisi gazaba gelmez. Deseler ki şey efendi mübarek birileri içki içiyor bilmem ne. Nasıl içer ya Allah'ın haramı nasıl işlenir bu memlekette? Şunlara bir şey anlatalım. Deme. Ve la emrune bil maruf ve la İyiliği emre söylemez. Şunu yapman lazım. Allah böyle emrediyor demez. Kötülükten ne etmez. Onun için hatta biliyorsunuz e, İbrahim İbni Amri San'ani radıyallahu anh İbni Dünya. Dünyanın en büyük hadis hafızı. 1250 sene evvel. Sahabeye çok yakın. İbni Ebu Dünya bunu zikrediyor kitabında. El emru bil maruf ve ne'yu al diye kitap yazmış. Müstakil. O kitapta geçiyor bu. Allah Azze ve Celle Yuşa Aleyhisselam'a ne vahyetti? İnni mülikü min kavmki erba'ine elfen min hıyârim ve sittine min şirârim. Ey Yuşa Aleyhisselam! Ben senin kavminden helak edeceğim. Ümmetinden. Kimleri helak edeceğim? İyilerinden kırk bin, kötülerinden altmış bin. İyileri, hıyar, Türkçedeki hıyar salatalığı değil. Hıyar Arapçada hayırlılar yani ha. Efendim onun için hıyar dedim miller size kızmayın yani. Ne hıyar adamsın deriz maşallah demek lazım yani. Hıyar iyi bir şeydir yani. Hıyar hayırlı demek ha. Dediler ya Rabbi havlal eşrar fe ma balul ahyar. -e Hadi şerlileri anladık helak edeceksin et. Hayırlılara ne oldu? Hayırlılara. Onun için diyorum müdahale gerekiyor vaaz nasihat gerekiyor, doğruları söylememiz gerekiyor, birileri bizi hedef alıyor, birileri bizi tehdit ediyor, birileri bizi tabii ki sevmemeye başlıyor, sevenler dönüyor. Kim nereye dönerse dönsün, beni sevmeyen sevmesin, ben doğruları söylemek zorundayım. Ben ahirette Allah'a cevap veririm? Efendi Hazretleri'nin yüzüne nasıl bakarım kardeşim? Onun için Mevla ne buyurdu? Yuşa Aleyhisselam'a geldi bu vahiy. İnne lem yagdabu li Ben gazap ettiğim işleri yaptıkları zaman o hayırlı adamlar, mübarek, salih, veli, hiçbir günah yok ama günah diyenler, günah işlediğinde Allah kızdı bu işe diye onlar kızmazdılar yani bir gazaplanmazdılar. Ve kanu yuakilunu ve Bir de beteri şu. Bir de oturdular yine onlarla yemek yerdiler. Oğluysa da, kızıysa da, karısıysa da neyse de. Yerdiler, içerdiler. Nasıl yersin içersin? Bana isyan edenlerle beraber oturursun Mevla buyuruyor. Onun için bu mesele önemli. Adamlar resmen İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz diyor. LGBT erkek erkeğe evlenebilir diyor. Ne var diyor ya? Ne var diyor? Bunlara alışmak lazım diyor. Durum bu.